Çok zor bir durum. Gerçekten çok zor bir durum. Yani yine vicdandan bahsedeceğim ama bu kadar vicdansız olunabilir mi ya? Evladından ayır bir insanı, senelerce de gösterme. Ve bir yere kapattığın insanı da arama. Ve o kadıncağız şimdi evladını arıyor. Evladı bakalım ne diyecek. Evet, İlkay Bey'i arıyoruz.
Alo.
İlkay Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, buyurun.
Merhabalar, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programından arıyorum İlkay Bey sizi. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, iyiyim. Programımızı izliyor musunuz bilmiyorum.
Maalesef yani iş yoğunluğundan çok televizyon izleyemiyorum açıkçası.
İzleyemediniz. Şimdi bizim formatımız gereği bizde size ait bir emanet var İlkay Bey. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz, mümkün mü?
Bana ait bir emanet mi?
Evet, size ait bir emanet.
Yani nasıl bir emanet acaba?
Gerçekten onun ne olduğunu biz de bilmiyoruz ama sizin evinizin önünde bize ait bir araç var.
Evet.
Bakabileceğiniz bir yer varsa mümkünse bakın üstünde.
Bir dakika, şu an bir pencereden bir bakayım bir saniye.
Evet. Siyah bir minibüs var.
Evet, şu aşağı evet, siyah bir minibüs var yolun kenarında kapısı. Evet, gördüm.
Evet, üstünde bir şansım olsa logosu vardır görebildiyseniz eğer.
Evet, görebiliyorum.
Evet, benim sizden ricam o araca inmeniz ve size ait olan emaneti almanız İlkay Bey.
Tamam, peki. Nasıl isterseniz. Biraz da iniyorum aşağıya.
Çok teşekkürler. Ben sizi tekrar rahatsız edeceğim. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Aslında çok da zor olmadı değil mi? Evinin önünde, çok yakınında aracımız. Emanet, herkes bunu soruyor. Ne emaneti? Bana ait ne olabilir ki sizde falan diye. Ben de merak <laughs> ediyorum diyorum hep. Gerçekten, gerçekten görmüyoruz bu arada, biliyor musunuz? Hayır, çünkü o an karşı tarafa ait olan emanet karşı tarafın eline geçtiği zaman söylenmesi benim de hoşuma gidiyor. Yani ben de ona göre tepki veriyorum. Bana da sürpriz olması güzel oluyor. Evet, gelmiş bile aracımıza. Tekrar arıyoruz İlkay Bey'i.
Alo.
İlkay Bey, araçtasınız sanırım.
Evet, şu an araçtayım.
Ben şimdi telefonunuza mesajla bir şifre gönderiyorum. Hatta gönderdim. Sizden ricam, aracın içinde bir kasa var, görebildiniz mi?
Evet, gördüm burada.
Evet. O şifreyi girerek kasayı açabilirsiniz ve size ait olan emaneti alırsınız. Ama telefonu kapamayın. Ben de merak ediyorum çünkü ne olduğunu.
Tabii hemen bakıyorum şimdi. Evet, açtım şu anda kasayı.
Evet, içinde ne var bana da söyleyebilir misiniz baktıktan sonra?
Fotoğraf.
Peki İlkay Bey, fotoğraf dediniz. Ne fotoğrafı söyleyebilir misiniz? Yani
Ayşegül Hanım, bu benim bebeklik fotoğrafım.
ha, sizin...
Yani fotoğraf bende hiç yok. Bu size nereden ulaştı acaba?
Ben nereden ulaştığını size anlatacağım İlkay Bey. Mümkünse araç sizi benim olduğum yere getirebilir mi? Ben sizinle biraz sohbet etmek istiyorum.
Peki, nasıl isterseniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben bekliyorum sizi.
Peki, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Nasıl zor bir durum ya. Hakikaten yani ya bu karşılaşmalar inanılmaz. İnşallah gelir, inşallah annesinin yanına götürürüm onu. Kadına çok üzüldüm ben. Hakikaten çok üzüldüm. Evet. Fotoğraf bırakmışsınız Mukaddes Hanım. İlkay Bey'in fotoğrafı sanırım. Fakat şey dedi, evet tabii ki kendini tanıdı.
Çocukluk fotoğrafı.
Fakat şey dedi, ben bu fotoğrafımı daha evvel görmedim dedi. İlk defa görüyorum dedi. Şimdi buraya geliyor.
Sahi mi?
Ama evet, önce ben bir konuşacağım kendisiyle. İnşallah sonra sizleri yan yana getiririz. Kaç yaşında doğurdunuz siz İlkay Bey'i?
17 yaşında.
17 yaşında. Ne kadar erken bir yaş ya. Bunu hep söylüyorum aynen, çocuk çocuk doğuruyor yani.
Çocuk yaş. Çocuk yaş.
Peki ona bakımınız filan nasıldı? Yani İlkay Bey, yani sonuçta bir şey yaşadınız. Yani çok iyi gitmeyen bir evliliğiniz, baskıcı bir ailenin içindeydiniz ama evlat dünyaya gelince kendinizi nasıl hissettiniz?
O çok farklı bir duygu biliyor musunuz Ayşegül Hanım?
Biliyorum, iyi biliyorum.
Şöyle söyleyeyim.
Anne olduğum için ben de çok iyi biliyorum.
<laughs> Hayır, neden? Çünkü anneden babadan sevgi görmemişsiniz.
İlgi görmemişsiniz. Yani bir çocuk olduğunuzu, o şımarıklıkları yapmamışsınız, yapamamışsınız. Bir eğitim olayını doğru dürüst alamamışsınız. Kendileri gibi yetiştirmişler. Onun haricinde o çocuk dünyaya geldiği zaman, sizin sütünüzü emdiği zaman o yakınlaşmanız çok farklı bir duygu. Çok farklı bir duygu.
Sevdiniz bebeğinizi çok tabii.
Yani o andaki o duygu anlatmak çok zor.
Peki bebeğinizle ilgilenirken, çocuğunuzla ilgilenirken de müdahil oluyorlar mıydı?
Her zaman.
Her zaman.
Her zaman. Yani kayınpederim olmasa kayınvalidem. Her zaman. Yani her şeyim, yani onu yapma, bunu yapma.
Karışırlardı her şey.
Hatta ev işlerine falan, yemeğe falan bile girmemi istediler. Seni dediler ne biçim yetiştirmişler. Yani bu şekilde bir şeyleri öğren, biraz da gir mutfağa, biraz da temizliği yap. Benden bunları bile beklediler.
Bunları yapan hizmetlileri, yardımcıları yok.
Vardı ama yani onlar özellikle beni istiyorlardı.
Yani maksat eziyet olsun falan gibi bir şey bu ya.
Aynen, aynen beni ezmek olsun. Çünkü neticede bir çocuksunuz yani ben 17 yaşında bir insanı, 16 yaşında evlenmiş bir insanı yani bir ergen olarak göremem ki.
Eşiniz sizden biraz daha büyükmüş. Nihayetinde o da çok gençmiş ama yani o ne hissetti İlkay'ın doğumunda?
Bir 4 yaş farklı.
Yani size olan tavrı değişti mi?
İlk zamanlar iyiydi. İlk zamanlar iyiydi ama sonra bilmiyorum ailesinin o hareketlerinden mi o da etkileniyordu. Aynı şekilde o da baskıcı bir şekildeydi üstümde hep. Yani ailesinden bir farkı yoktu.
Yani İlkay'ın doğumu etkilemedi mi eşinizi de?
Bir de doğduk şey...
Yani biraz yumuşatır, ne bileyim hani kayınvalidenizi, kayınpederinizi de, eşinizi.
Hı.
Hani biraz sonuçta yeni bir can, kendi kanları canları dünyaya gelmiş evlerinde. Hani biraz onların da değil mi bir şeyini, atmosferini değiştirmez miydi bu?
Evet, olması gerekir.
Yani dediğim gibi bakın ben doğumdan sonra işte 4 yaşına yakındı, yok 4'e yakındı.
Değiştirmedi yani.
O dadıyı aldılar işte sütüm falan benim kesildiği için o dadıyı aldılar. Ne diyorum size kendi gözlerimle gördüm kaç defa odadan çıkarken ikisini.